Tap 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 yes yes.
Ayberk, bugün ne oldu? Bizim elektriklerimiz gitmiş.
Peki gittikleri diyor baba.
Elektrikleri kesildi, bilmiyorum, abiler elektrikleri kesmişler. Biz de ne yapacağız? Gölgemizle oynayacağız.
Abiler ya da gittikleri kesiyor ya.
Bilmiyorum ki abilere. Abilere soralım neden elektrikleri kesiyorlar diye. Ararız birazdan, olur mu?
Allah aşağı. Ya bizim eve geliyor, bizim eve bakmışlar.
Bilmiyorum. Hadi geç gölgene bak bakayım. Hadi gölgenle oyna. Aybars git. İleriye doğru git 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 git. Aa. Ayberk, sen gölgen ne kadar kocaman.
Hı?
Ayberk sen. Aybars küçücük. Ayberk gölgenle kuş yapsana. İleriye git oğlum, ileriye git, ileriye git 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 ha. Şimdi yap, kuş kuş yap. Hadi bir dans, hadi oynayın bakayım.
Ben çok olacağım anne.
Aybars kuş yap. Ayberk kuş ol bakayım. Aybars kuş ol bakayım. Aybars kuş ol. Aybars kuş ol. Ayberk hadi arkadaşlarını anlat bakalım. Ha, bütün hayvanları yap işte de bu ördek, bu köpek, bu kedi. Hadi yap bakayım. Hadi bu tarafa geç, şuraya geç.
Ya baba niye ters geliyorum ben?
Çünkü sen çok ileride duruyorsun. Şurada durman lazım ha. Biraz bu tarafa gel. Gel biraz bu tarafa, sağa doğru, bu tarafa doğru gel. Ha, şimdi arkadaşlarına bir kediyi yap, köpeği yap. Hadi şöyle dur. Ha, şöyle dur. Buradan ayrılma. Ha, şimdi bir köpeği yap. Ama gölgen çıkmıyor ki.
Ne?
Gölgen çıkmıyor ki.
Yani
Ha, elinle yap. Şuraya geç. Bak gördün mü? Aybars kedicik yap, bir de kedicik yap. Ha?
Ee,
Ya sen de geç hadi. Ha. Bak şimdi bak. Bak. Aha, Ayberk'i yakalayacağım. Ayberk'i yakalayacağım. Ayberk bak bak, seni orada yakalıyorum bak. Gördün mü? Bak. Git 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 git. Ayberk şimdi bir kuş ol. Ha. Hop, Ayberk, Ayberk'in kafasını yakaladım. Ayberk kaçma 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 kaçma. Aybars git Ayberk'in yanına. Ayberk'i yakaladım yakaladım. Aybars yakalayacağım yakalayacağım. Ayberk, Ayberk kitap okur musun? Al sana kitap. Aa. Ayberk'i şimdi dişleyeceğim. Hı. Dişledim Ayberk'i. Git, git o tarafa bak, oraya git, oraya git, oraya git.
Bak oğlum oraya bakacaksınız. Oraya duvara bakın. Gölgenize bakın bak. Ayberk arkadaşlarına bir şey demek ister misin? Arkadaşlar de bakın benim kocaman kafam var. Bak şimdi bak. Bak şimdi size kuş yapayım bak. Bak. Kurt oldum bak.
Bak. Bak benim elime.
Gördün mü kurt oldum.
Anne kurtulacağım. Elime bak.
Git ileriye ileriye git kurtum be.
Evet. Hadi şimdi kedi. Bana kedi olur de. Hadi.
Hadi Ayberk kedi o. Bak bak Ayberk arkanda ne var bak. Gördün mü?
Bu ne?
Oh, oh, oh. Bak.
Bu nedir? Bu kimdi? Diğer tarafta kimdi? Oradaki kimdi? Gel.